Kasigold'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün Big Bass Bonanza'dayım, balıkçıdayım. Gördüğünüz gibi 50 binlik sağlam iyi bir kasayla geldim. Yüklememi yapıp oyunu açtım. Beraber farm atarak balıkçıyı zorlayacağız. Bugün 29 Ekim Çarşamba. Umuyorum ki bu akşam balıkçıdan gönlümüzce sağlam güzel de bir vurgun yaparız. Dolu dolu bir vurgun yapmak istiyorum. Son olarak şunları da söylüyorum. Hızlı şekilde oyuna geçelim. Bugüne kadar bana başımı ağrıtmamış olan, sorunsuz, sıkıntısız, problemsiz yerleri soran, yazan, mesaj atan, merak eden bütün dostlarım, kardeşlerim için en üst bölümde yorumlar kısmında sabitliyorum. Hatta şu anda oyuna nereden girdiğimi de sağ tarafında parantez içerisinde belirtiyor olacağım. Durum bu şekilde. Şöyle turboyu da açaraktan çevirmeye başladım. Kendime bol şans, oynayan herkese, bütün dostlarıma bol şans diliyorum. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim sizlere. Kasigold yeni bir kanal. Buradan sizlerle yeni yeni oynadığım oyunları paylaşmaya başladım. Bunlar kayıp olabilir, kazanç olabilir. Bu şekilde sizlerle paylaşacağım. Genelde kazandığım en sağlam, en güzel oyunları paylaşıyorum. Ama yaşadığım kayıpları da buradan sizlerle zaten paylaşıyorum, söylüyorum. Bu sebepten dolayı güzel şeyler kazanırsak bu şekilde çekilişlerle sizlerle paylaşmak istiyoruz. Hatta yorum yapan herkese paylaşmak istiyoruz. Şöyle arttırarak devam ediyorum. Onun için yorum yapmanız bunlara katılmanıza yeterli. Fakat 3 scatter geldi. 3 scatter geldi, oyuna giriyoruz. 300'lük betten oyuna girdik. Hadi bakayım. Hadi oğlum. Birazdan ufak tefek şeyleri de söyleyeceğim. Kalan detayları. Şu an oyundayız. Buradan güzel bir ödeme bekliyorum. İlk iki spinde iki tane resim aldık. Hızlı başladık. Aynı şekilde tempo devam etsin. Son 5 spin. Üçüncü resim geldi. Yani öyle aman aman büyük balıklar gelmiyor. Fakat en azından çarpı 2'ye doğru gidiyoruz diyecektim ki gittik bile. Gittik bile. Şu an 9000'i kasaya yazdık. Artı 10'u kaptık. Hadi bakalım. Asıl sağlam. Hadi son spin. Vermedi buradan. Asıl sağlam ödemelerini çarpı 2'lik bölümden bekliyorum. Gelsin. Ananı sikeyim, 300 binlik balık. 300 binlik balık. Üzerinde çarpı işareti bir şey mi vardı? Ben mi yanlış gördüm? Görür görmez şok oldum da. Nasip olmadı. Fakat buradan tek spinden 10.000'i kasaya yazdık. İlaç oldu. İlaç oldu.
300 binlik balık çarpı 2'lik bölümden 600 bin kaçtı. Max win kaçtı ya. Max win gibi bir şey kaçtı. Çevirmeye devam. Az önce söylemiştim dediğim gibi yorum yapmanız yeterli. Fakat videomu beğenir kanalıma abone olursanız beni ayrıca mutlu edersiniz. Beğenen, abone olan bütün dostlarıma, kardeşlerime hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Yapmasanız da canınız sağ olsun, hiç mühim değil. Şu an buradan bir ara ödeme 7500 süper oldu. Süper oldu. Balıkçı bugün beklediğimden çok daha açık başladı oyuna. Zaten 3 scatter düştü. Ondan sonra da çarpı 2'yi verdi. Oradan güzel bir ödeme aldık. Yani oyun öyle deli gibi olduğunu söyleyemem ama gayet açık olduğunu, oynanabilir olduğunu söyleyebilirim. 500'den de devam ediyorum. Ara ödeme, ara ödeme buradan 25.000 çakıyoruz. Süper oldu. Süper oldu. 5 tane olta dizdi, alırım oyuna dedim de almadı. Oyun felaket bir hız kazandı gibi görünüyor şu an. Oyunu almasını bekliyorum veya yine bir ara ödeme yapmasını bekliyorum. Fakat iki kere ara ödeme yaptı. Yüksek ihtimal oyunu alacaktır. Umarım geç kalmaz. Kasa şu an eriyor çünkü. Hadi aslanım. Bir tepki vermezse arttıracağım beti yine. Arkadaşlar bu arada unutmadan söyleyeyim. Bugün Matador'dayım. Balık oyunlarını ve diğer Bonanza'sını, Olympus'unu Matador'dan zorluyorum. Bugüne kadar bana sorun yaşatmamış olan bir yer. Bir sıkıntı yaşamadık. Yaşarsam da söylerim. Buradan duyurusunu yaparım. Böyle böyle oldu diye ama çok şükür şimdilik bir şeyle karşılaşmadık. Süper geldi. Süper geldi buradan. Tek spinden 18.000'i haşırt diye çakıyoruz. Kombosu da var. 20.000'i geçti. 20.000'i geçti. Kanca geliyor. Resim gelecektir. 2500'lük balık 3 tane 7.5 yapar. Resimle beraber çakıyor alıyoruz. Şu an yani neredeyse 80 binlere dayandık. Uzatmayı vermesini isterim. Ama son spin verecek gibi de görünmüyor.
Alamadık zaten. Buradan bir 8500 ödedi. 8500 ödedi. Güzel bir combo oldu oradan. Şu an totalde 88 binlere kadar geldik. Yine oyunu aldı. Hemen oyunu aldı. Adamsın lan. Adamsın lan. Aslanım benim. Senden bu tip performansları bekliyorum. Ama bir önceki spinde balıklar sağlam gelmişti. Orayı verseydin diyecektim. Buradan çaktık. Orası olmadı. Burası oldu. 22.5'u çok güzel bir şekilde alıyoruz buradan. Şu an 100 bini falan devirdik. Dimdik oldu, gidiyoruz abi. Hadi. Hadi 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 bunları ver. Verdi sandım orayı çünkü. Burası da olurdu lan. Yani bir tane resim aldık. Amına koyayım. Bir tane daha alsaydık lan bari. 109.500 hatta 109.000. Arkadaşlar, bundan sonrasını riske atmak, zorlamak istemiyorum. Yani 50 binlik bir kasayla geldim balıkçıya. Gayet hakkında verdi, öyle aman aman bir vurgun olmadı. Fakat artı 60 bini şu an yazmış bulunuyorum. Bundan sonrasını ilerleyen saatlerde, gece saatlerinde Olympus Super Scatter veya Bonanza Super Scatter'dan bir ihtimal Sugar Rush 1000'den zorlamayı düşünüyorum. 3 oyun arasındayım. Duruma göre karar vereceğim. Beni izleyen dostlarıma teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize güzel bakın. Takipte kalın. Görüşürüz.